Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3. sınıf için eşyalarımı göstereceğim. O zaman hemencik başlayalım. Bu 3. sınıf için kalemlerim. Bu oyun hamurum. Gördüğünüz gibi böyle. Bu da arkadaşlar 3. sınıf için Elifba kitabımız. Burada biliyorsunuz ne öğreniyoruz? A, B, C. Bu da arkadaşlar kardeşim de benim adı için. Burada benim adım yazıyor Nazlı. Burada da kardeşimin adı yazıyor Nigar. Bunu babamız yaptırdı. Babamız bizi çok seviyor. Bize biliyorsunuz ne yaptırdı? Tabii ki tatlış kediler. Bu da arkadaşlar benim en sevdiğim 3. sınıf için kalemim. Bakın burada renkleri de değişiyor. Bu oluyor gördüğünüz gibi, sonra yeşil oluyor, pembiş oluyor, mavi oluyor. Rengarenk oluyor arkadaşlar. Bayağı da rengarenk oluyor. Üstünde de lol bebeklerin çıttısı var. Bu da arkadaşlar 3. sınıf için flomasterlerimiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.